Çok iyi oldu.
Geleyim mi Osman? Efendim?
Bölgemizde meydana gelen sel felaketinde maalesef Bozkurt ve çevre ilçelerindeki e, vatandaşlarımız büyük zarar gördüler. İhlas Vakfı olarak e, felaketin ilk gününden beri bölgedeki vatandaşların yanında olmaya çalıştık. Neye ihtiyaç duydularsa onu getirdik. Bazen e, gıda maddesi, bazen e, temizlik malzemesi, bazen ayakkabı veya iç çamaşırı gibi. E, bu süreçte devletimizin bütün imkanlarıyla yirmi dört saat burada olduğunu gördük. Burada canla başla çalıştığını gördük. Allahü Teala bir daha böyle bir felaket yaşatmasın. Teşekkür ederim. Bundan sonra da imkanımız olduğu sürece selzedelerin yanında olacağız.
Zor durumda olan kardeşlerimize bir kişiye de dahi olsa yardımcı olmak bu zor günlerde farklı ve farklı bir duygudur. Kolumuz alçıda olduğu halde bu duyguyu yaşamak istedim. Allah bir daha böyle bir felaket göstermesin. Teyze arabadaki tamam. Bir tek şerefsin abi. Şu abi. Al al al. Şunu vereyim ben hemen kurtarayım hemen.